Evet, cümleten selamünaleyküm. Herkese hayırlı akşamlar.
Hoş geldin.
Şimdi bazılarınız ve hepiniz de olabilir yani. Gene geldiler bizi kandırıp oylarımızı alacaklar <laughs> diye düşünebilirsiniz.
Hayır, hayır.
Bu doğrudur, bu doğaldır da. Seçimden seçime gelen bir insanlar değiliz. İki kere ben buraya, bir kere cuma namazına geldik, bir kere cenaze vesilesiyle geldik, birkaç kere yolu bakmaya çıktım. Ben bugün Duygulu'ya geçtim, Kefli'ye kadar çıktım, asfaltı geldim, baktım. Şu anda bile belediyenin aracı Bardal yolunda çalışıyor, yıkama yapıyor. Niye? Pazartesi hava güneşli olursa asfalt dökelim, devam edelim asfalt çalışmamıza diye. Şimdi hizmetler kişiden kişiye değişir. Kişiden kişiye değişir. Sizlerden ricam, burası bir Dağlıca Mahallesi şimdi. Beşikdüzü'nün Harun Başkan da dedi, en yukarıdaki mahallelerinden biri. Şu anda bu mahallede nüfus tabii ki geçmişe göre düştü. Ben iddia ediyorum 10 sene sonra daha düşecek. Bir 10 sene daha geçecek, daha düşecek. Yani burada ben kışın karla mücadelede muhtarın evine kadar şeyler, makineler yolladığımda ya 3 hanede ya 10 hanede baca tutuyordu yani. Kimse kalmıyor burada.
Evet.
Allah hepinize uzun ömür versin. Ve şöyle biraz da şeytanlığı konuşalım. Bir gecede bu köyde şu anda yaşayanların hepsi öldürülmüş. İnanın yeni nesil gelmeyecek. Allah muhafaza. Yeni birileri yok bu köye gelip oturmaya sizden başka. Sizden sonra buraya gelecekleri parmakla gösterecekler. Yani anladın mı?
Doğru.
Parmakla gösterecekler.
Emekliler Tabii.
Ha, şu anda işte emekli olanlar falan geliyor. Yani sizin çocuklarınız gelmiyor buralara, bu mahallelere. Yarın öbür gün öldüğümüz zaman bizim mezarlarımız dahi bu mahallelerde garip kalacak. Bayramdan bayrama gelirlerse amenna yani. Anladın mı? Garip kalacak yani. Şimdi ben farklı biriyim. Siyasetçi olarak konuşmam. Ben Milliyetçi Hareket Partisi'nde milletvekilliği yaptım. 40 yılım geçti o siyasi hareketin içerisinde. Hala aynı düşüncedeyim. Aynı fikri yapıdayım. Bir milim geride değilim. Ama 15 aydır AK Parti'deyim. 15 aydır AK Parti'ye mensubiyet duyuyorum. Ve iyi ki geçmişim diyorum. İyi ki geçmişim. Hayatımda geriye dönük hiç keşke demedim. Keşke şunu yapmasaydım, keşke bunu yapmasaydım. Tamam, bir sürü hayatımın inişli çıkışlı dönemleri oldu. Tabanı da gördük, tavanı da gördük. Ama bir tek şeye keşke diyorum. Bugünleri yaşadığım için. Diyorum ki keşke 2009'da Beşikdüzü'ne belediye başkanı olsaydım. Bakın keşke 2009'da Beşikdüzü'ne belediye başkanı olsaydım.
Benden önce de Beşikdüzü'nün belediye başkanları oldu. Kimisi rahmetli oldu, kimisi hala hayatta. Rahmetli olan Allah'tan rahmet diliyorum. Sağ olanlara uzun ömürler dilerim. Siz zannediyor musunuz ki onlar benden daha az zekiydiler, daha az gayretliydiler, daha az isteksizdiler? Yani böyle yani Beşikdüzü'ne hizmet etme şeyleri onların yoktu. İnanın onların da Beşikdüzü'ne hizmet etme gibi bir gayeleri var. O makamlarda oturanların. Onların da Beşikdüzü'ndeki Beşikdüzü'nün gelişmesine, kalkınmasına için çabaları var. Ama bir şey yoktu, bir şey. O arkadaşlarımız ta Mehmetcan abimizden beri, 1983'ten beri bu Beşikdüzü hep iktidarla muhalefet. Hep iktidarla muhalefet. Bak en son Mehmetcan Anavatan Partisi'nden, ondan sonra gelen bütün belediye başkanları iktidar şu partiden, belediye başkanı farklı partiden. İktidar o partiden, belediye başkanı farklı partiden. İktidar partisinden belediye başkanı olmanın avantajlarını eğer bu Beşikdüzü'nde yaşayan 22.500 kişinin gözü kör ise görmez. Ben bastım bu gazeteye. Ben bir yılda 5 trilyonluk araç aldım. O arkadaşlar da almak istemişlerdir böyle araç. Ama bu parayı bulmak önemli. Bu parayı özellikle hibe olarak bulmak önemli. Beleş bulmak önemli. Hadise bu. Onun için ben size Harun Başkan gibi AK Parti ilçe başkanı pozisyonunda değil, AK Partili bir belediye başkanı pozisyonunda değil. Yani bir hayırsız bir evladınız olur, dersiniz ki ya bırak lanet olsun, köyde benim yüzümü kızartacağına ne hali varsa görsün gitsin gurbete dersiniz, def edersiniz başından, evladınız dahi olsa. Ben bu Beşikdüzü benim evladım gibi. Dedim ki kendi kendime, milletvekilliği yaptım, Ankara'yı tanıdım, o fırsatı yakaladım, bürokrasiyi biliyorum, oralarda nerelerde kaynak var onu biliyorum. Tamam mı? Yani bir de iktidar partisinden belediye başkanlığı teklifi gelince, Milliyetçi Hareket Partisi de beni muhalefette olduğum için Devlet Bey'e atınca partiden, partisiz de olunca ulan kabul edelim dedim. Gidelim bir 4 senemizi, 5 senemizi bu Beşikdüzü için heba demeyelim de Beşikdüzü'ne geçirelim. Hanıma dedim ki böyle böyle gidiyorum Beşikdüzü'ne. Ne diyorsun? Tamam git dedim. Ben de haftada bir gelirim, ayda bir geliriz işte. Bir hafta sen gelin, bir hafta ben gelirim, idare ederiz. Yani bu Beşikdüzü'nün elimin tersiyle bir tarafı edemedim. Ne hali varsa görsün diyemedim. Dert ettim, geldim. 13 ayı geride bıraktım. Sağ olsun. Vatandaş takdir etti, Cenab-ı Allah nasip etti. Bu ülkenin belediye başkanıyım. 13 ay, 13 ay geride kaldı. Zaman su gibi akıp geçiyor. Önümde 47 ay daha belediye başkanıyım. Hükümet kim olursa olsun. Harun Başkan'ın dediği gibi. Evet, anketler öyle gösteriyor. AK Parti tekrardan hükümeti kuracak. Hem de iyi bir çoğunlukla. Hele HDP barajı aşamazsa gayet de rahat bir şekilde Milletvekili sayısı hükümeti kuracak. Ben burada AK Partiliyim. AK Partili bir belediye başkanıyım. Benim kabiliyetlerim var. Hiçbirinizi küçümsemiyorum. Hepinizin zekasına, aklına saygı duyuyorum. Saygı duyuyorum. Ama ben akıllı biriyim. Ben kabiliyetli biriyim. Ben çalışkan biriyim. Ben tuttuğunu koparan biriyim. Bunu bilin. Bunu bilin. İstiyorum ki şu Beşikdüzü'ne parayı akıtayım. İstiyorum ki şu Beşikdüzü'nün nüfusunu artırayım. Bana gelip de caminin kapısına iki tane oturak istedi mi bir muhtar, üzülüyorum. Yahut da bir çöp konteyneri koy bizim yola dedi mi üzülüyorum. Efendime söyleyeyim. Bize işte oraya de, anons duyulmuyor, hoparlör koy dediğin zaman bunlar ufak şeyler. Bunu alınca mutlu olan muhtara da üzülüyorum. En hizmet yol. Tabii ki yol. Beşikdüzü'nde şu geldiğim yol gibi 600 kilometrenin üzerinde yol var. Hala da insanlar şuraya yol, buraya yol, şuraya yol, buraya yol diyorlar. Yeni yol açıyoruz. Bakın 3 tane eskavatörüm var. Bugün 3 tane daha kiraladım. Birisi Kutluca'da, pardon Yeşilköy'de, birisi Korkutan'da. Böyle kiraladım. Birisi Şamili'ye kiraladım. Gerekirse buraya da kiraladım. Veririm parasını, buraya da kiralarım. Sizi mutlu edecekse yaparım. Ama şunu söyleyeyim size. Benim derdim yol değil. Şuraya asfalt döküyorum. Üzerinde bastınız geldiniz eğer bugün çarşıya indiyseniz. 35 kamyon döktüm oraya. Dün akşam saat 9.30'a kadar kamyonların başında durdum Trabzon'da. Plent'ten asfaltı çıkartayım diye. Tamam mı? Çünkü bütün belediyeler oradan alıyor. 1 kilometre asfalt 200 milyara geliyor. 180 milyar. 1 kilometre 6 metre enindeki yol 150 milyar. İhale ettim, 10 kilometreye yakın yol dökeceğim Beşikdüzü'nde. Bu seçim için değil. Ben bunu 3-4 ay önce planladım. İhalesini yaptım, parasını hazırladım, dökeceğiz. İşte Bozlu yolunda var 1 kilometremiz. 1 kilometre Dağlıca'da var. Var yani böyle 1 kilometreye yakın Kalegüney'de var. Böyle taksim ediyorum, gidiyorum, geziyorum. Muhtarın dediği yere de dökmüyorum. İhtiyaçsa, ihtiyaç olduğunu orada görüyorsam, şahsi kişinin evine gitmiyorsa, ana grup yoluysa, o köyün umumunun faydalandığı yolsa önceliğim orası diyorum. Oraya dökeceğim. Çünkü imkanlarım sınırsız değil. Param sınırsız değil. Allah'a çok şükür. Paramız şu anda var. Şu anda belediyenin, Allah sizi inandırsın, belediyenin hesaplarında 10 trilyonun üzerinde para var.
Allah daha çok.
10 trilyonun üzerinde para var. Bu parayı buldum ben. Nasıl mı buldum? Plaj tesisleri vardı. Sattım. O parayı aldım. Anladın mı? Bulduk. Şimdi yine 2-3 gündür gazetelerde bir şeyler yazıyor. O da doğru. Onu da yapacağız. Bir kısım borcumuz var. O borçları da sildireceğiz. Yani bu hükümetle ilişkiniz varsa, iktidarla, bürokrasiyle yakın temasınız varsa, Açamayacağınız kapı yok. Şu gazetede bir adamın resmi var. Ben dün bu adamı Beşiktaş'ın tepesine çıkarttım. Perşembe günü. Cuma. Perşembe günü. Bu adam her sene 500 trilyon para harcıyor. DOKAP'ın başkanı. Hani yıllardır teleferik diye teleferik diyorlar. 30 trilyona çıkıyor. Yaparım dedim. Yaptıracağım. Parası var. Yaptıracağım. Yani niye? Şimdi diyeceksiniz ya benim evime giden yol yok. Sen teleferiğe o kadar para harcıyorsun. Ama bu Beşikdüzü'nü öyle bir hale getirelim ki bir cazibe olsun bu Beşikdüzü'nün. Bir cazibe olsun. Birisi kalksın Giresun'dan Beşikdüzü'nü görmeye gelsin. Birisi kalksın Trabzon'dan Beşikdüzü'nü görmeye gelsin. Yoksa benim yerime seni de seni de hanginiz belediye başkanı olursa olsun bu köyden birini alın. Küçümsediğim için söylemiyorum. Allah'a sığınırım. Bu Beşikdüzü'nün suyu da akar, çöpü de toplanır, kanalizasyonu da çalışır. Onun için ben farklı bir şey yapayım iddiasıyla buraya geldim belediye başkanı. Farklı bir şey yapayım. Yani bu Beşikdüzü'ne parayı sokayım. Bu Beşikdüzü'nün nüfusunu artırayım. Dışarıdan nüfus gelsin. Bunları sağlamamız lazım bizim. Eğer ekonomik olarak Beşikdüzü'nü ileriye taşımasak, biz bu Beşikdüzü'nde ticareti canlandıramazsak bu Beşikdüzü göç vermeye devam eder.
Hadi tamam.
Şimdi değerli Dağlıcalılar, mesele seçim değil. Biz hepimiz faniyiz. Bakın dün Beşikdüzü'nden bir cenaze kaldı. Bir hafta önce, her gün kaldırıyordu. Bir hafta önce 95 yaşında Mehmet amca vardı. Öldü gitti, onu kaldır. Tamam mı? Hepimiz ölüp gideceğiz. Bu dünya kimseye baki değil. Baki olan burada bu Dağlıca, bu Beşikdüzü. Kıyamete kadar yaşayacak. Bizler gelip geçeceğiz, buralar yaşayacak. Onun için bu ilçe nasıl kalkınır? Benim derdim o. Bu ilçede nüfus nasıl artar? Bu ilçede para nasıl döner? Ben buna bakıyorum. Şimdi birçok şeyi düşündüğümü ve projelendirdiğimi, yapmak üzere olduğumu, hazırlıklarını tamamladığımı kimseyle paylaşmıyorum. Bakın kimseye, bu gazeteye yazdım. Buraya sadece 100 trilyonluk yatırım gelecek diye. Kimse de beni yolumu çevirir de ya bu ya başkan bir şey yazdı bu gazeteye, bu 100 trilyonluk yatırım nedir falan diye sorma bile sorma. Ona bile gerek duymuyor. Meraklısı değil Beşikdüzü. Beşikdüzü merak etmiyor. Beşikdüzü emekliken, Beşikdüzü'nde memuru, öğretmeni, işte işçi emeklisi, memur emeklisi, herkesin Cemil Hoca'nın cebinde olduğu gibi bir tane maaş kartı var. Tamam mı? Gidiyor bankamatiğin başına, tık sokuyor onu ayda başı geldiği zaman. Tık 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 4 rakamı yazıyor. 1,5-2 milyarı koyuyor cebine. Tamam mı? Ondan sonra ondan daha rahatı yok. O da benim de var öyle bir fiyat kartım ama benim bana bu rahatlık battı. Ben Ankara'da rahattım ama buraya geldim. Bunun dert ettiğim için geldim. Şimdi bakın bugün birisi Havaalanından aldırdık. Özel uçağı da var hatta, geldi çok zengin birisi. Cezaevi ihalesi var. 62 trilyona yapılacak bu ihale. Takip edin. Yapıldığı zaman yerel gazeteler bunu mutlaka yazacak. Tamam mı? 25 Mayıs'ta yapılacak. Bir yıldır 3 kere Adalet Bakanı'yla görüştüm. Bu gazetede resmi var. Bundan önceki gazetede de başka görüşmemin resmi var. 3 kere Bekir Bey'le görüştüm. Geçen hafta Giresun gazeteleri bu cezaevini bizim aldığımızı öğrenince kıyameti koparttılar. Kıyameti. Meclise bile önerge verdi Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili. SB'ye yapılacak olan cezaevi Beşikdüzü'ne kaydı diye. Tamam mı? Ama biz belediyedeki arkadaşlarla ketum davrandık. Bu cezaevinin altyapısını yaptık. 5000'lik planlarını yaptık, 1000'lik planlarını yaptık, sondaj etütlerini yaptık, jeolojik etütlerini yaptık. Tapusunu çıkarttık arazinin, götürdük verdik, teslim ettik, ihale aşamasına kadar getirdik. İhale günü alındı, ondan sonra Giresunlular uyandı bu işin ellerinden gittiğini. Şimdi adı çirkin, adı itici ceza ama o bugün organize sanayi bölgemizde 600 kişi çalışıyor. Ya bu cezaevi yapıldığı zaman 600 günde bitecek bu. Yapıldığı zaman sırf 500 tane buranın memuru olacak, çalışanı olacak. Bu demek ki her evde 4 kişi olsa 4 5'in 2, 2000 kişi Beşikdüzü'nün nüfusu 2 sene sonra artacak. Bundan kim faydalanacak? Esnaf faydalanacak, dolmuşçu faydalanacak, lokantacı faydalanacak. Yani öteberi satan, giyim eşyası satan, mobilya satan, çocukları burada okuyacak. Yani bir hareket olacak. Bir de orada kalan mahkumun yakınları gelip gidecek. Bir nüfus, bir şehirde nüfus böyle artar, ekonomi böyle canlanır. Yine gene sizin yolun üzerinde giriyor, yıllardır önünden geçtiniz. Belki dikkatinizi çekti, belki çekmedi. Tam Vardal yolunun ağzında sol tarafta bir eski binalar var. Eski binalar var. Evet. Eski öğretim okullarının binaları vardı. Ahırlar, mağaralar için. Onları kaldırdık oradan. Ne mücadele ettik kaldırmak için. Ta gittik Ankara'dan tescilleri, tarihi eser sayılıyordu. Oraya bir yurt yapılacak. 500 kişilik. Bugün Beşikdüzü'ndeki yüksekokulda 1500 öğrenci okuyor. 1500 öğrenci okuyor. Biz bunun ancak 350'sini Beşikdüzü'ndeki yurtta yatırabiliyoruz. Şimdi bana diyorlar ki buraya üniversite gelsin, fakülte gelsin, daha çok öğrenci gelsin. Ben burayı hatırlıyorum, seçim konuşmamda geldiğimde Söğütlü'yü de örnek vermiştim. Nasıl kalkındı Söğütlü 30-35 senede fakülteler oraya kurulunca. Buraya fakülteler gelecek ama işte önce bir altyapısı olacak, önce bir yurdu olacak o fakülteler için. Bu sene Allah izin verirse göreceksiniz, yatırıma koyduk onu.
500 kişilik orada bir yurt yapılacak. Yine İmam Hatip ne?
En az 50 kişi de çalışacak.
En az 50 kişi de orada işçi olarak çalışacak, memur olarak çalışacak. Yine İmam Hatip Okulu'nun 200 kişilik yurdunu yatırıma koyduk. Yine o Vardal yolunda bizim şantiyenin yanında bölge trafik binası 5 katlı yapılacak. Orada en az 40-50 tane memur istihdam edilecek. Bunlar bir ilçeyi kalkındığında yatırımlar. Ha, niye yapılmadı bugüne kadar? 12 senedir, 13 senedir AK Parti iktidarda değil miydi? İktidardaydı. Eleştirelim bunu Harun Hoca'yı. Niye yapılmadı? Yapamaz Harun Hoca bunu. Bunu Harun Hoca yapmak istese de yapamaz. Çünkü birisinin yol vermesi lazım. Birisinin el tutması lazım. Şu anda başbakan bile dese ki Recep Tayyip Erdoğan bu ülkenin Sayın Cumhurbaşkanı en güçlü adamı. Şuraya şunu yapacağım dese Beşikdüzü'ne yapamaz. Neden yapamaz? Bu belediye onun altyapısını hazırlamak zorunda. Bu belediye bunun imar planlarında tadilatları yapmak zorunda. Efendime söyleyeyim, tapuları çıkartmak zorunda, araziyi bulmak zorunda. Biz bunları yaptık bir sene. Biz bunları yaptık bir sene. Türkiye'de bizim gibi 1300 tane ilçe var. Ama bir elin parmakları kadardır şu kararı aldırmak, Bakanlar Kurulu'ndan bu kararı aldırmak. Bir elin parmakları kadar ilçe aldırabilmiştir. Büyük iller aldırır da bu kentsel dönüşümü. Yani biraz sonra anlatırım size ne olduğunu. Bakın burada Cumhurbaşkanı'nın imzası var. Üstünde Beşikdüzü kentsel dönüşümünü onaylıyorum diyor. Başbakanın ve bakanların imzası var. Buraya koydum resmi gazetenin tarihini, sayısını. Resmi gazetede bunu yayınlattım. Devlet Beşikdüzü'nü yıkacak, Beşikdüzü'nü yeniden yapacak. Hem de öyle bir yapacak ki yeni bir tasarım, yeni bir imar planı. Bunu 200 sene içerisinde göreceğiz peyderpey yıkılmaya başladığı zaman. Şimdi 6 ay içerisinde planlaması bunun bitmiş olacak. Bu ay ihalesi yapılacak. Bu kimse bu işten mağdur olmayacak. Birileri siyaset yapma adına dedikodu yapıyor. Dedikodu üretiyor. Belden aşağı çalışıyor. Bacılarımdan, annelerimden özür diliyorum. Tamam mı? İftira atıyor. Öyle siz mağdur olursunuz. Sizin dükkanınız yıkılacak. Hiç kimse mağdur olmayacak. Ya dükkan alacak, ya daire alacak, ya da hiçbirini beğenmiyorsa parasını alacak. Parasını alacak. Ve bunu devlet yapacak. Trabzon havaalanına gitmiyor musunuz? Çömlekçiden geçmiyor musunuz? Nasıl yıkıyor oraları? Nasıl yıkıyor? Veriyor parayı, yıkıyor. İsteyene daire veriyor, isteyene dükkan veriyor. Beğenmeyene parasını veriyor. Bu da öyle bir şey. Yeni bir Beşikdüzü. Yeni bir Beşikdüzü yani. Bunu düşünün, bunu hayal edin. Bu zor bir şey değil. Ben bunu bir senede bu aşamaya getirdim. Bir senede. Bana Trabzon'da Büyükşehir Belediye Meclisi'nde ben bu kararı aldırırken Orhan Gümrükçüoğlu Başkan dedi ki ya bu zor bir şeydir ya, buna girme dedi ya. Ben 10 senedir uğraşıyorum, 6. yılım bu dedi. Devam ta dedi Asım Aykan Bey zamanından beri bunu uğraşıyorum. Şimdi bu kararı çıkarınca diyor ki ya biz 6 senede bu kararı zor çıkardık diyor ya.
Ama ben yattım kalktım oralarda. Her hafta gittim Ankara'ya. Her hafta. Ben dün Ankara'daydım arkadaşlar. Dün. Dün Ankara'daydım. Sabah uçağından gittim, akşam uçağından döndüm. Niye? İki tane görüşmem var diye. Adam randevu istedim. İki görüşme verdim. İki tane farklı yerden, müsteşardan. Gitmesem bir daha ya 2 ay sonra alırım ya 3 ay sonra alırım. Zaten 15 gündür bekliyordum onun bana görüşme versin diye. Sabah uçağından gittik. 7.35 uçağından döndük. Niye? Görüşelim bu Beşikdüzü için, bunu karara alalım. Hele bu arada seçim arefesi birazcık daha bürokrat cesaretli oluyor. Bas abone imzayı diyorum. Basıyor hemen. Alıp getiriyoruz işimizi karşıya yani. Hadise bu. Yani biz çok seçim görürüz. Allah size uzun ömür versin. Çok iktidarlar görürsünüz. Geriye doğru bakın. Özal'ın ANAP'ı vardı. Demirel'in doğru yolu vardı. Yok muydu? Vardı. Hepsi tarihe gitti. Şimdi Harun Başkan, yani muhalefet. Soruyorum şimdi. 12 yıldır Volkan Cananlıoğlu, CHP milletvekili. Koray abi, ben Ankara'da alt üstte otururum. Bakanken çok faydası olmuştur. Bakanken bak her şeyi onun sayesinde yapardım. Ben milletvekiliydim, o bakandı. 3'te 1 hükümet ortağıydık. Krizler vardı. Ama şimdi 8 senedir muhalefet partisi. Muhalefet var. Anca gittiğiniz zaman mecliste size bir yemek yedirir veya Ankara'da bir hastanızı ziyarete gelir yani. Bu işler iktidarla olur. Hükümette kim millet, şeyse, parti ise onun milletvekilinin kılıcı keser. Şimdi bizim Beşikdüzü'nün farklı bir özelliği daha var. Müthiş böyle hizmete karşı. Hizmet gelmesin diye yarışıyor Beşikdüzü. Ben işte hiç çekinmem de yani. 2 tane 3 tane muhtar arkadaştan da böyle tersleştim yani. Şimdi gelir. CHP'de var, MHP'de var, AK Parti'de var. Ya birisi geldiği zaman Beşikdüzü'ne bu hangi partiden olursa olsun senin partin olmayabilir. Ya hoş geldin de oy vermeyeceksen de hoş geldin dersin. Hayırlı olsun dersin, uğurlarsın gidersin kardeşim. Hemen adliyeye alırsın, öteden bakarsın. Bilmem ne yaptın. Ya buna gerek yok. Bu siyasi nezaketsizlik. Bu Beşikdüzü'nü sevmeme demek. Şimdi siyasetçi eğer Beşikdüzü'nde böyle hoş, nahoş olan hadiseyle karşılaşırsa onda iz bırakıyor. Arada 25 senede geçse, 20 senede geçse. Tamam. Ben de diyorum ki arkadaşlara, ya bırakın, gelen gitsin. Tamam, önemli değil. Şimdi ben buraya 5 trilyonluk araç aldım. Bunun bir kısmı hibedir. Allah sizi inandırsın. Bak burada yanımda Muhammed Balta oturuyor. Bak yanımda burada resimde. TOKİ Başkanı ile beraber. Bu TOKİ Başkanı Çaykaralı'dır. Tamam mı? Yanındaki Oflu'dur. Başkan yardımcısı. Bunlar onların bürokratları o yerlere çöküyor yani. Buralarda var Oflusu, Çaykaralısı çok var Ankara'da. Ya ben bunun sayesinde Ankara'da birçok kapıyı açtırdım. Şimdi bu teyzelerin mutlaka ağırda ineği vardır. Değil mi?
Bunların ineğe sağılmasın, ağırdaki ineğe, ama yarın daha günü kocasına de ki tut bunu yularından ver onu kasabaya. <laughs> Der mi demez mi? Doğru. Hizmeti getirmemiz lazım. Dedim size. İşte yol isteyen 200 milyar. Böyle bu paraları bulmamız lazım. Yani benden öncekiler bulamadı. Ama ben buluyorum. Niye buluyorum? İktidar Partisi'nin belediye başkanıyım, ondan buluyorum. Hadise bu. Yoksa hiç kimse, hiç kimse, Tayyip Erdoğan da dahil, Başbakan da dahil, bakanlar da dahil, beni sevdiğimden bana bu parayı vermiyor. Benim kara kaşıma, ele gözüme hasret böyle tav oldu da ondan bana bu paraları vermiyor. Neden veriyor? Beşikdüzü Belediye Başkanı AK Partili. Biraz da biz kıvrağız, çok çabuk yanaşıyoruz onlara, yaklaşabiliyoruz, sokulabiliyoruz, koparabiliyoruz. Ondan bundan faydalanıyoruz. Benim anlatmak istediğim bu. Çok konuşurum, başınızı da ağrıtmayayım. Şimdi benden çok talebiniz olur. Önünü keseyim öncelikle. Yapılması gerekeni yaparım bir. Ama bu camiye ben Cuma'ya geldiğimde demiştim. Arka taraftan bir yol geliyordu. Galiba bunu diyorsunuz 300 metre. Burayı hemen beton dökeyim. Hemen. Ben şimdi bir beton ihalesi yaptım. Pazartesi günü Bozlu yolunda çıkıyor. Bozlu yolu dökülecek. Biter bitmez direkt onu buraya yönlendireyim. Onu eğer yapılacak yeri varsa düzeltilecek, malzeme serecek, serelim. Onu dökelim. Diğer istekleriniz, açılacak bir yol varsa, genişletilecek bir yol varsa,
Evet.
Makinelerim çalışıyor. Ama dışarıdan makine tutma imkanı varsa muhtarı görevlendirin, Cemil Hoca'yı görevlendirin. Bir sivil makine tutalım. Tamam mı? Sivil makine tutalım. Sırf size bunu yapabileceğimizi göstermek için tutalım. Ben belediye olarak bir sözleşme yaparım ondan. Parasını ben öderim. Tamam mı? Durum başında saatini biz yazarız, öderiz. Bir ay çalışsın, 2 ay çalışsın, hiç önemli değil. Yeter ki yani bu yol güzergahlarında acil olanı yapalım. Ama bugünden yarına, bugünden yarına bu yolların hepsini yapamayız. Bu bir gerçek, hepsini yapamayız. Sizin genelde umumun faydalanacağı, köyün ileri gelenleri, sözü dinlenenlerinin karar vereceği bir yol varsa 1 kilometre, 1,5 kilometre, 2 kilometre tutalım bir makine, açalım. Yeni ise de açalım, eski ise genişletilecekse de yapalım. Ama caminin şeyini yaparız. 4 sene daha buradayız.
Bizim de var yolumuz değil mi orada?
<clears throat> 4 sene daha buradayız teyzeciğim.
Şüphelerle doldurdum.
Tamam mı? Yaparız. 4 sene de otur hayatım. 4 sene daha buradayız.
Gördüğüne Bizim evin başına da yaptıracaksın.
Şimdilik Vardal'dan aşağı asfalt yapıyorum. Orayı bitireceğim Allah nasip ederse.
Bizim orayın başı herkes
Ondan sonra bir başka yere geçeceğiz. Oğuz Mahallesi'ne geçeceğiz.
İnşallah.
Orada da var öyle bir asfalt programımız. Yani 4 sene daha ben kamyon aldım. 6 tane. Niye aldık? İşte bununla asfalt çekelim diye.
Sürekli asfalt taşıyoruz. Çarşıda çok yapılacak işimiz var. Çarşıyı dolaşın. Geldiğiniz zaman kahveye, erkeklere söylüyorum, kahveye girip oturmayın. Bir gidin bakalım Fatih Camii'nin oralara doğru. Nerelerde ne yapılıyor, ne var ne yok. İşte bakın sahilde bir düğün salonu inşaatı başlattık. Yani şimdi pazar yeri yapacağız. Yerini aldım 7 dönüm. Kimseye neresi olduğunu söylemiyorum. Tamam mı? Bu bana şimdi buraya devlet yatırım yapıyor. Ben 100 trilyon daha bu sene şey koyacağız. Para harcayacağız Beşikdüzü'nde. 100 trilyon daha para harcayacağız. Sırf 12-13 trilyona pazar yeri yapacağız. Yapıldığı zaman göreceksiniz. Bu da böyle de bir şey oluyormuş diyeceksiniz. Eğer bu ülkenin başka ilçelerine gidip gördüyseniz, illerini gidip gördüyseniz o modern pazar yerlerinden bir tanesini buraya yapacağım. Bunu hep beraber yaşayacağız. Az sabredin. 47 ayda burada belediye başkanıyım. Ondan sonrasını Allah bilir. Allah kerim. Tamam, oluruz veya olmayız. Vatandaş takdir eder veya etmez. Aday olup olmamak, yaşayıp yaşamamak hep Allah'ın takdirine kalmış. Tamam mı? Ama bu vatandaş beni belediye başkanı seçti. Seçtiği görev süremi Allah bana yaşamayı nasip ederse ben çalışmaya da gayret sarf edeceğim. Kim ne dese desin, kim ne iftira atarsa atsın, kim hangi siyasetçi için şunu dese bunu dese desin. Hiç önemli değil benim için. Görünen o ki işte bu adam bakan olacak. Orhan Bıçakçıoğlu dediği desin. Süleyman Soylu bakan olacak. Muhammed Balta gene etkili bir milletvekili olacak. Tamam mı? Bunlar Ankara'yı bilen insanlar. Bizim bunlardan faydalanmamız lazım. Ve bu Beşikdüzü'ne bu parayı sokmamız lazım. Beşikdüzü'nü değiştirmemiz lazım. Yani yıllardır şu parti bu parti oy vermiş olabiliriz. Tamam mı? Oy vermiş olabiliriz. Bundan sonra da veririm. Ama ben burada belediye başkanı olduğum sürece size sadece şunu söylerim. 58 yaşındayım. Tamam. Bu seçimde akıllı oy kullanın. Akıllı oy kullanın. Yani bizim Beşikdüzü Belediyesi'nin bağını Ankara'dan koparmayın. Yani ha Orhan Bıçakçıoğlu'nun oyu burada düşmesin. Beşikdüzü'nün oyu burada AK Parti olarak düşmesin. Oflu %80-85 AK Parti'ye oy veriyorsa ben de en azından seçildiğim oydan fazlasını almak beni Ankara'ya dik gönderir. Yüzüme ak gönderir. Orhan Gümrükçüoğlu'nun karşısında boynumu büktürmez. İstediklerimi alırım. Onun için diyeyim ki abi bak biz bir senedir hizmet ettik. Vatandaş yine takdir etti, yine bizim oyumuzu korudu, yine oyumuzu artırdı diyebilelim. Yani bu seçimde de böyle kullanın. Yoksa siyaset gelip geçici, baki olan burası, burası. Biraz önce dedim yani. Bak, yaş ortalaması 50'nin üzerindedir burada. Yaş ortalaması 50'nin üzerindedir. Gençler yok, çocuklar yok bu mahallelerde. Bırakalım şu Beşikdüzü'nü bir güzel bir ilçe haline getireyim. Bana bu fırsatı verin. Yani bu şans Beşikdüzü'nün eline 30 sene sonra geldi. Bu şansı iyi değerlendirelim. Benim tek beklentim bu. Yani bu seçimde AK Parti Beşikdüzü'nden az oy alırsa ben belediye başkanlığını bırakacak değilim. Gene 47 ay burada belediye başkanı olarak görev yapacağım.
Ama isterim ki bu belediye başkanlığında rahat çalışayım, rahat dilencilik yapayım. Ben nefis yapmam, ben bu ülke için gurur yapmam. Geçen gün gazetenin birinde yazdı. Böyle müdüre paspas olurum diye ağzımdan çıkanı manşet yaptı. Niye? O müdürden para alıyorum da onun için ona kıyak yaptık, yalakalık yaptık. Şimdi teyzeler olmasa başka bir şey söylerdim. Yani yalakalık yaptık yani müdüre yani. Bunu dahi bu Beşikdüzü için yapabilen birisiyim. Beni bu şekilde anlayın. Başınızı ağrıttım, hakkınızı helal edin. Teyzelerin sorusu varsa onların da cevaplayayım. Her şeye cevap verebilirim. Buyurun.